Şişelik ve deterjanlık sistemlerinin montaj şemasını göstereceğiz size. Şişeliklerde ve deterjanlıklarda da teleskopik rayların haricinde teleskopik frenli raylarımız ve tandem frenli raylarımız da mevcuttur. Dilerseniz her ikisinden de kullanabilirsiniz. Tandem çift açılım ve tek açılım olarak satışa sunulmuştur şişeliklerimiz. Teleskopik bilyalı raylı ve teleskopik frenli raylı olarak satışa sunulmuştur. Dilerseniz kapak bağlantı aparatını arkaya getirerek kapaktan bağımsız olarak çekebilirsiniz. Dilerseniz kapak bağlantı aparatını kapağa direkt bağlayıp kapakla birlikte çekebilirsiniz. Hem teleskopik olanlarda sağ olabiliyor hem sol olabiliyor. Çevrilebilir. Herhangi bir sıkıntı yaşanmadan montajı yapılabilir bunun da. Paslanmaz kromdan yapılan ürünümüz çokça tercih edilen bir üründür. Genişlikleri 11 santim, 15,5 santim ve 21 santim olarak değişir. Derinliği 47 santim, dolap yüksekliği de 47 santim olarak kullanılabilir. Montajımızı yapmadan önce içerisinde çıkan takozlarımızla menteşe tarafına gelen plastikleri rayla birlikte montaj yapıyoruz. Montaj yapılırken menteşeye gelmemesine, menteşe tarafına, menteşenin üzerine gelmemesine dikkat edersek daha kolay montaj yapabiliriz. Evet, rayımızı takıyoruz şimdi. Bu plastikler bir tane menteşe tarafına kurtarıyor. Eğer dolabınız modül dışındaysa, modülün ölçüsünden fazlaysa içerisine yanına daha fazla takviye yapmak gerekiyor. Bunu da suntadan vesaire başka parçalardan daha fazla takviye yapmak gerekebilir. Rayımızı bu şekilde takmış oluyoruz. Şuna dikkat edersek önden 5 milim içeriye doğru boşluk bırakarak takarsak daha verimli çalışmasını sağlayabiliriz. Arkada kalan boşluk önemli değil.